Pazar kahvaltılarına çok yakışacak bir muhlama tarifim var size. 2 yemek kaşığı tereyağımızı tavaya alıyoruz. Yaklaşık 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra ocağın altını yakıyoruz. Yağımız iyice eridikten sonra 5 yemek kaşığı mısır unu ilave ediyoruz. Mısır ununu iyice tereyağında kavuruyoruz. Sürekli karıştırmamız topaklanmayı önlemesi açısından çok önemli. Unumuzun rengi tamamen kahverengiye döndükten sonra süt ve suyumuzu ekliyoruz. Yaklaşık 300 milim su ile 300 milim süt karışımı döküyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Yavaşça kıvam almaya başlıyor. Bu şekilde fokurdamaya başladıktan sonra yaklaşık 200 gram kaşar peyniri ilave ediyorum. İsterseniz çeçil peyniri veya kolot peyniri ekleyebilirsiniz. Kaşarımız tamamen eriyecek şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Kaşarımızın çoğu eridikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Muhlamamız yemeğe hazır. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.